Çok açım.
Aa.
Ay. Karnım çok çok açız, açız.
Aa.
Şuayb.
Hadi kalkalım.
Bugün hırsızlık vakti Şuayb. Artık yapacağımızı yapmalıyız. Koş koş. Her yerim ağrıyor. Ay. Gece kalkıp hırsızlık yapacağız. Koş koş. Koş sana. Koşamıyoruz artık. Koş koş. Arkadaşlar bugün hırsızlık yapacağız. Ay. Arkadaşlar bu hırsızlık bizim karnımızı doyuracak. İlk yemek alacağız. Kendi karnımızı doyuracağız. Ay. Havuza da bir atlayayım.
Yıkanalım.
Arkadaşlar tek buradan yıkanabiliyoruz. Koş bir şeyler alıp gidelim. Orada da hırsızlık yapacağız. Artık ne yapabilirim?
Aa. Aa,
Adam yok, pizzayı çal çal. Koş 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 koş.
geliyorum. Aldım. Aldım. Hadi kaç.
Gel yiyelim burada.
Ben oturacağım. Aa.
Bitir bitir.
Ay.
Ye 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 ye. Ah. Sonunda.
Bitti. Hadi kalk.
Koş koş. Koş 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 koş. Koş. Koş artık hırsızlık yapabiliriz arkadaşlar. Karnımız doydu. Koş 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 koş. Arkadaşlar banka orada. Koş. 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 Arkadaşlar artık yorgun değiliz. Koşabiliriz. Koş koş. Ah. Arkadaşlar bu bankayı soyduktan sonra artık kendimiz zengin olacağız. Bu bir soygundur. Elleri kaldır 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 kaldır.
Tamam tamam beni öldürmeyin. Tamam beni öldürmeyin lütfen. Tamam sizi yukarıya getireceğim ama lütfen beni öldürmeyin.
Tamam gel. Gelmezsen seni böyle öldürürüz.
Tamam lütfen beni öldürmeyin.
Buyurun gelin.
Aç kapıyı.
Buyurun gelin.
Tamam.
Aa.
Patlat.
Aa.
Burada.
Çok korkuyorum.
Hadi. Patlatıyorum. Patlat hadi.
Patlatıyorum.
Lütfen beni öldürmeyin. Aa!
Al al.
Kaç.
Kaç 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 kaç. Öldürelim şunu da. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. Kaç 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 arkadaşlar koş. Takip et beni, takip.
Neredesin?
Gel takip et yolu. Koş.
Koş arkadaşlar, soyduk sonunda.
Duyduk sana da arkadaşlar.
Üç tane e,
Arkadaşlar kaçalım kaçalım kaçalım.
gel kendimize kıyafet falan alalım.
İlk kıyafetlerimizi değiştirelim. Gel giysiciye gidelim. Koş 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 arkadaşlar koş.
Giysici nerede?
Giysici, elbiseci.
Burada.
Burada. Tamam, herkes kendi çöp kendi alıyor. Emlak Emlakçı Bey, Emlakçı Bey bulalım bulalım. Aha, bir milyon dolarlık güzel bir ev arkadaşlar. Emlakçı Bey siz misiniz?
Evet benim.
Biz evinizi almak istiyorduk da.
Ha, tamam gelin.
Ben
on birinci adres. Bekliyorum sizi.
tamam geliyoruz. Kendime arkadaşlar bir araba alayım. Hızlı arkadaşlar, şu araba güzel. Aldım kendime arabayı arkadaşlar.
Gelmiyor.
Arkadaşlar gidiyoruz. Koş. Hmm.
Merhaba.
Efendim evi bana.
Ama o da orada. Evet size evi gezdireyim. Gelin benimle.
Tamam olur.
Birinci odamızdan başlayalım.
Tamam. Oo, yerler ne kadar güzel.
Ee, bu bizim tuvaletimiz. Gelin bu odaya.
O, o yerler ne kadar güzel.
Evet, güzeldir. Gelin. Burası.
Çok güzel.
Evet. Gelin odamıza. Şöyle.
Oo, burası da çok iyi.
Böyle odamız. iki kişilik. İki kişilik odamız.
Beğendim. Çok güzel.
Şimdi asansörle yukarı gidiyoruz. Burası da oturma yeri. Televizyonumuz da var.
Oo, çok iyi.
Şimdi e, asansöre binip yukarıya gidelim.
Gelin. Ee, şöyle gelin. Şöyle. Bu bizim odamız.
Oo, çok iyi.
Ee, burası da odanın e, banyosu. Şöyle odamız.
Güzel.
Ee, burası da odamı, odamızın keyif yeri.
Oo, çok iyi. Ben burada yatarım.
Evet. Ee, gelin benimle. Şöyle. Evet, böyle benimle gelin.
Tabii ki de.
Burası da e, iki tane yatak.
Oo, ranza çok iyi. Ben burada yatarım.
Evet, çok güzel. Şöyle. Burası da üst katın tuvaleti. Evet, burası üst katın banyosu.
Çok güzel.
Evet, gelin benimle gelin.
Tamam, diğer odaları da göstereyim.
Şöyle, bu da çift yine. Ee, burası da balkonumuz.
Evet.
Çok güzel. Evet, şimdi asansöre binelim.
Şimdi evin fiyatı ne kadar?
Bir trilyon. Ama size bir milyon olsun.
Tamam, bana bir milyonsa evi alıyorum. Evin dilekçelerini aşağıda yazalım. Gelin. Tamamdır. Evin garajına da bakabilir miyiz?
Evet.
Ev zaten benim olacağı için arabamı park edeyim.
Şöyle garaj yeri burası.
Binin istiyorsanız.
Yok, ben burada duruyorum.
Binin binin.
Tamam, bineyim madem istiyorsanız.
Garajımıza gidelim. Park edelim.
Arabanız da arabanız da pek güzelmiş.
Teşekkürler. Şimdi ev ne kadardı?
Bir milyon. Buyurun evrakları böyle.
Evrakları gönderebilir misiniz? Gönderebilir misiniz evrakları? Teşekkürler. Alın, bu da sizin paranız.
Teşekkürler. Tamam.
Tamam. Sözleşmemiz bitmiştir.
Görüşürüz.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sonunda böyle bir eve sahip oldum. Oo, burası da basketbol sahası. Videomuzda.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.